Amerikan Buttercream teorikte en evrensel, en stabil ve yapılışı bakımından en kolay buttercream çeşidi. Ama iş pratiğe geldiğinde ağza gelen pudra şekeri tanecikleriyle başınızın dertte olduğunu biliyorum. Birkaç dikkat gerektiren nokta var. Öncelikle her marka pudra şekeri tanecikleri ideal kalınlıkta değil ve içeriğindeki nişasta dağılımı da mükemmel durumda olmayabiliyor. Bu yüzden mutlaka eleyin ki tanecikleri iyice dağılsın. Tek seferde eklemeyin. İki seferde ve her seferinde uzun uzun çırparak ekleyin. Amerikan Buttercream yaparken genellikle palet kullanırız. Ama mikseriniz palet ile gerekli sonucu vermiyorsa çırpma teliyle deneyin. Elbette el mikseri de kullanabilirsiniz. Elde çırpmaya ise kalkışmayın bile. Tereyağı oda sıcaklığında olmalı. Yumuşak ama erimeye yüz tutmuş halde değil. Tereyağı en yüksek hızda kremamsı bir kıvam alana dek çırpın. Arada haznenin kenarlarını sıyırın. Pudra şekerini ekleyince bir anda hızlandırmayın ki etrafa sıçramasın. Kademeli olarak artırın ve yine en yüksek hızda bırakın. Tamamen karışınca kremanın üçte birini ekleyin. Karıştırın. Kenarları sıyırıp kalan pudra şekeri ve kremayı ilave edin. Eğer ortam sıcaklığınız oda sıcaklığına göre yüksekse daha az krema, sıcaklık düşükse daha çok krema kullanımı gerekebilir. Ve pürüzsüz, mükemmel bir doku elde edene kadar yüksek hızda çırpmaya devam. Sonrası opsiyonel. Benim yüksek tereyağı ve şeker tadını dengelemek için tercihim limon zest, yani ince limon rendesi. Bu konuda en başarılı malzemelerden bir diğeri ise vanilya. Ama vanilya tadını bir tık daha ağırlaştırırken limon ferahlatacaktır. Şimdi geçelim diğer yönteme. Başınız pudra şekeri ile hala dertteyse bu yöntem tam size göre. Ayrıca bu şekilde buttercream'i daha az şekerli yapabilmek de mümkün. Bu şekilde tereyağı tadı baskınlaşıyor. Ama teknik kremayı kusursuzlaştırıyor. Lezzet konusunda tercih sizin. Bu teknikte kremayı scald ediyoruz. Yani kenarlardan baloncuklarına kadar ısıtıyoruz. Daha sonra içine pudra şekerini ekleyip tamamen eriyene kadar karıştırıyoruz. Ve yine aynı şekilde kremamsı bir doku elde edene kadar çırptığımız tereyağı bu karışıma ekliyoruz. Devamı aynı. Arada kenarları sıyırma, limon zest, isterseniz vanilya veya başka bir aroma. Bu teknikle ağzınıza pudra şekeri taneleri gelmesi gibi bir ihtimal yok. Ve daha beyaz, daha kusursuz bir krema elde edebileceksiniz. Önce tüm buttercream çeşitleri, daha sonra da pastacılıkta kullanılan bütün kremalar sırayla gelecek. Takipte kalmayı unutmayın.